Merhaba, ben ÜNLÜ & Co Araştırma Bölümünden Murat Akyol. Bu videomuzda 23 Ocak haftasının önemli gündem maddelerine değineceğiz. Yurt içinde bu hafta Arçelik ile birlikte bilanço sezonu çarşamba günü başlayacak. Dolayısıyla hisse bazlı hareketler biraz daha ön planda olabilir. Bunun yanında Merkez Bankası yılın ilk enflasyon raporunu Perşembe günü açıklayacak. Yurt dışında ise Amerika'da hem büyüme rakamı açıklanacak hem de Fed'in yakından takip ettiği PCE endeksini takip edeceğiz. Bunun yanında hem Euro bölgesinde hem de Amerika'da PMI öncü endeksleri açıklanacak ki bunlar da ekonomik aktivitenin son durumuna ışık tutması bakımından oldukça önemli endeksler. Merkez Bankası yılın ilk raporunu, enflasyon raporunu Perşembe günü açıklayacak. Bu raporun iki açıdan önemli olduğunu düşünüyoruz. Birincisi, bu raporla birlikte Merkez Bankası'nın güncel makroekonomik tahminlerini görme şansı bulacağız. İkincisi ise Merkez Bankası bu raporla birlikte zaman zaman para politikasına dair sinyaller verebiliyor. Her ne kadar Merkez Bankası'nın bir süre beklemede kalacağı faizler tarafında beklense de geçen hafta faizlerin yeterli seviyede olduğuna dair vurgunun toplantı sonrasında yayımlanan metinden çıkarılmasının ardından Merkez Bankası'nın vereceği mesajların dikkatle takip edilmesini bekliyoruz. Amerika'da bu hafta 4. çeyrek büyüme rakamı açıklanacak. Resesyon endişelerinin ön planda olduğunu düşünürsek büyümenin vereceği sinyaller piyasalar tarafından yakından takip edilecektir. Mevcut durumda ortalama piyasa beklentisi %2.6 oranında büyümeye işaret ediyor 4. çeyrek için. Bunun yanında PCE endeksini de takip edecek piyasalar bu hafta ki bu da Fed'in yakından izlediği göstergelerden bir tanesi. Ancak orada sürpriz beklenmiyor. TÜFE rakamında olduğu gibi PCE endeksinde de hem manşet tarafta hem de çekirdek tarafta aşağı yönlü eğilimin devam etmesi bekleniyor. Yurt içinde bu hafta bilanço sezonu 4. çeyrek bilançoları Arçelik'le birlikte çarşamba günden itibaren gelmeye başlayacak ve uzun bir süre bilançolarla piyasaların yön bulma ihtimali söz konusu olabilir. Yurt dışında da benzer şekilde Amerika'da bilançolar geçen hafta gelmeye başlamıştı zaten. Bu hafta yoğunluğu belirgin şekilde artacak Amerika'da bilançoların ki S&P 500 şirketlerinin yaklaşık olarak %20'si bilançolarını bu hafta açıklayacak. Bugüne kadar yaklaşık olarak S&P 500 şirketlerinin %10'u bilançosunu açıkladı ve bu şirketlerin genel olarak baktığımızda %67 civarında piyasa beklentisinden net kar tarafında daha iyi sonuçlar açıkladığını görüyoruz. Yıllık bazda bakıldığında ise toplam karlılığın yaklaşık olarak %4 civarında geri çekilmesi bekleniyor. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.